Dostlar, Ilgın'dayız. Şöyle Ilgın caddelerinden, sokaklarından da görüntüler eşliğinde yine burayla ilgili de muhabbetimizi yapalım inşallah. Ilgın'dayız dostlar. Daha önceki videomuzda aynı bölgeyi çekmiştik ama biraz değişiklikler olmuş. Hemen oradan başlayarak devam edelim. Bu şekilde burası toprak alan idi. Ya da proje aşamasındaydı, bilemiyorum. Bu şekilde güzel iş yerleri yapılmış. Çift katlı. Yine Lala Mustafa Paşa Külliyesi ve içeride camisini göreceğiz. Bakalım bizim Fatih kardeş buralarda mı? Buradaysa yine şöyle bir selam verelim, muhabbet edelim. Şöyle eskiyi bir yad edelim inşallah. Hatırlar mısınız, burada Süheyda abi açıklama yapmıştı bu külliye ile ilgili. Ya iki yıl geçmiş aradan. Bizim ilk sezon videolarımızdandı. Evet, yine öyle bir ikindi sonrası akşamüstü gelmiştik. Tabi tarihi yapılarda bir değişiklik yok, aman da olmasın. Bunlar bizim mirasımız. Hiçbir şekilde değişiklik istemiyoruz. Ha, onarılabilir, restore edilebilir. Aslına uygun bir şekilde. Fakat nasıl ki atasözleri, şiirler, orijinal şeyler değiştirilemezse bunlar da değiştirilemez. Evet. Selamünaleyküm. Fatiha burada mı? Nerede? Deme ya. Tatil mi yapıyor? Geçen bir gelmiştik, tanışmıştık burada da. Közde kahve yapmıştı bize. Ama sen yoktun o zaman.
Vallahi ben yokum abi.
Seni yeni görüyorum. Ne yapıyor? Sağlığı, sıhhati iyi mi?
İyi abi.
Yaramazlık yok.
Yok abi.
Tamam. Selam söyle o zaman. Kim diyeceğim bilemezsin. Konya'dan Osman Hoca de. YouTube hoş bulduk. Fakat bu arada iyi susadım.
Evet, burası bu şekilde değerlendirilmişti. Cami ortasında bir böyle boşluk. Külliye havasında. Efendim yeme içme mekanları diyelim artık cami. Burada restoran, sosyal tesisler diyor. Şöyle bakalım olabildiği kadar. Şöyle yine bir nostalji yapalım. Efendim. Evet, gayet güzel. Ben bu tip yerleri çok seviyorum. Artı bu şekilde canlı kalmasını da çok önemsiyorum. Hani birçok yerde de söylemiştim. Bu tarihi dokular aktif kalırsa geçmişten günümüze bir aktarım oluyor. Öbür türlü köhneleşiyor, metruk kalıyor. Birileri yanlış işlerde kullanıyor. Ondan sonra da bahane arıyoruz. Niye böyle oldu diye. Evet. Üstte böyle merdivenle çıkılan bir yer var. Orası da devamı gibi. Evet, şöyle uzanmıyor zannetmiyorum, evet. Evet, kapının güzelliğini görüyorsunuz. Orijinalliğini, büyüklüğünü. Şöyle. Yine geçmişten miras. Yakın zaman, biraz uzak zaman. Tabii çok uzak zaman değil, bir müze havasında değil ama yine elindekileri değerlendirmişler. Evet, yine de boş duvarlara bakacağınıza bunlara bakıyorsunuz. Hoş olmuş, güzel olmuş. Emek verenlere, düşünenlere teşekkür ediyorum. Her zaman için emeği görmek lazım. Takdir etmek lazım ki gelişsin. Marifet iltifata tabidir derlerdi eskiden. Artık eskiden diyoruz, şimdi denmiyor, üzülüyorum. Birçok kavram alt üst oldu. Evet, yine şöyle. Burada da değişik bir ortam var. Selamünaleyküm. Şöyle müsaade var mı genel alsam? Allah razı olsun. İyisiniz.
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Ben gayet güzel gördüm. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Bu tür tarihi yerler yaşatmak lazım.
Evet efendim.
Hadi hoşça kalın. Hayırlı işler. Yani demin levha dikkatimizden kaçmış olabilir. Mimar Sinan Kültürhan Kitap, Kafe ve Okuma Salonu diyor. iki bin yirmi üç yılında aktif hale getirilmiş. Bu vesileyle yine teşekkür ediyorum tüm emeği geçenlere. Evet, kapı çıkışından itibaren alayım. Yine yapı çok güzel. Bu açıdan da görmenizi istedim. Ve berhudar olun diyor. Var mı anlamını bilen? Hadi bilen varsa alt tarafa birkaç cümle yazın da biz de istifade edelim inşallah. Ben burayı çok seviyorum. İç içe. Dediğim gibi yaşayan tarihi dokulardan birisi. Bunları çoğaltalım, aktif hale getirelim ne olursunuz. Yaşayan tarih olsun. Tarih yaşarsa güzel. Değerli dostlar, bugün Konya'nın Kaplıcalar Beldesi Ilgın ilçesindeyiz. Ilgın'ın tarihçesini küçükçe anlatacağız. Sonra kaplıcalar ve diğer tarihi eserleri, çarşı pazarı gezip size Ilgın'dan güzel kareler sunacağız. Şu anda bulunduğumuz yer kaplıcaların olduğu alan. İçinde camisi, parkları, kafeteryaları, eski ve yeni kaplıca binaları, otelleri olan güzel bir alan olmuş. Kaplıcadan çıkanların oturup çay içip dinlenebilecekleri güzel bir park alanı, çay bahçesi de diyebiliriz. İlk yapılan tesisler buralardan başlıyor ve yeni yapılan tesislere doğru ilerleyeceğiz şimdi. Az önce bahsettiğim vakıf olarak yapılan, muhtemelen aynı bina olsa gerek, ilk kaplıcanın olduğu yer burası. Ilgın'ın tarihteki yeri, önemi hakkında şöyle kısa bir bilgi vereyim. Ilgın, Anadolu Selçuklular zamanında başkent Konya'nın değerli bir su şehriymiş. Haçlı seferleri sırasında birçok kez yağma edilen Ilgın, Selçuklular zamanında bilhassa Alaaddin Keykubat zamanında çok imar görmüş.
Alaaddin Keykubat ve veziri Sahip Ata tarafından büyük bir kaplıca binası, hamamı inşa edilmiş. Bunu az sonra göreceğiz. Bundan dolayı da Ab-ı Germ, yani kaplıca şehri olarak tanınmıştır. Şimdi bizler de bu kaplıca alanının içindeyiz. Biraz sonra bunları size birebir gezerek göstereceğiz. Yolun karşısında Ilgın Belediyesi tarafından yapılan çok amaçlı bir spor salonu, efendim termal su oyunları ve benzerinin bulunduğu yüzme havuzu da yer almakta. Dostlar, burası ile ilgili size bilgi vermeye çalışayım. Burada çok çeşitli konaklama ve banyo, e, hamam hizmetleri alabiliyorsunuz. Bunun yanında apartlar var, pansiyonlar var, yine oteller var. Yani herkesin bütçesine, konaklama şekline göre çeşitli imkanlar sunulmuş. Yine bu alanda bolca otopark alanı mevcut olup karşıda da ihtiyaca cevap verecek çok sayıda iş yeri ve marketler bulunmakta. Buralarda en son yapılan otel konseptinde uygulama oteli şeklinde yapılan binalar.
İsmim Fatih Turgut. Burası Lala Mustafa Paşa Külliyesi. Avluda Kubbealtı Kafe İşletmesi. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında burası restorasyon uğradı. Restorasyondan sonra on üç yıldır buradayız. Burayı işletiyoruz. Közde kahve yapıyoruz. Eski usul. Her müşteriye ayrı cezvede yaparız. Tek cezvede değil. Hocam burası bin beş yüz yetmiş altı yılında yapılmış. Mimarı Mimar Sinan, yaptıran Lala Mustafa Paşa'dır. Ee, üçüncü Murat dönemi. O dönemin başveziri Lala Mustafa Paşa Kıbrıs fethine giderken bin beş yüz yetmiş bir yılında e, Ilgın'da konaklıyorlar ordu. Burada bir külliyenin, hanın, çarşının eksikliğini gözlemliyor o zaman için devlet erkanı. Fetih sonrası da burada böyle bir eserin yapımının kararını alıyorlar. bin beş yüz yetmiş altı yılında kapalı çarşı, cami, imaret bu bölüm yapılıyor. bin beş yüz seksen dört yılında da han kısmı ekleniyor. Ee, yaklaşık işte on iki on altı yıl arası içerisinde külliye tamamlanıyor.
Bir akşam Buda konuşmasını bir dağda yapacakmış. Büyük bir kalabalık onu bekliyormuş. Gece indiği için herkes onu karşılamak üzere bir kandil yakarak toplaşmış. Diğerlerinden daha küçük, daha kalitesiz bir kandil taşıyan ihtiyar bir kadın onlara katılmış. Kandilini diğerlerinin yanına koymuş. Birden bir fırtına çıkmış ve ihtiyar kadının hariç tüm kandiller sönmüş. Küçük olduğundan diğer kandillerin arasında kalan o küçük kandil korunmuş. Karanlıkta sadece onun ışığı yanmaya devam etmiş. Bu da kandili almış ve teker teker diğer tüm kandilleri yakmış. Ve şöyle demiş: bir kıvılcım kaldıkça diğer tüm kandiller yakılabilir. Bazen durum ne kadar umutsuz görünürse görünsün, çaresizliklerle, sıkıntılarla boğuşursak boğuşalım, umut olduğu sürece Muhteşem başka kıvılcımları ateşe verebiliriz ve daha büyük bir aydınlığa gidebiliriz. Küçücük bir umut parçası bazen bize güç, sağduyu, bazen daha büyük güçlerle birleşme ve daha güzel işler yapma için kaynak olacaktır. Ancak o küçücük kıvılcımı görebilmek, onun için ayakta kalabilmek gerekir. Eğer ava çıkmışsanız, yani umut ararsanız umut bulabiliyorsunuz. Yoksa her şey baktığınızda çok kötü olabilir. Her şey baktığınızda hiçbir işe yaramayacakmış gibi görünebilir. Aslında tam bu zamanlarda genelleme yapıyoruz. Küçüklüğümüzden itibaren hayatımız boyunca aslında nasıl krizlerle başa çıkabildiğimizi unutuveriyoruz. Aslında neleri başardığımızı unutuyoruz. Daha ne kadar çok şey yapabileceğimizi hatırlamıyoruz. İşte umutsuzluk ne kadar olduğumuzu hatırlamamakla ilgilidir. O halde bir kağıt kalem, neler yapabildiğimizi dönem dönem yazarak belki de ileriki dönemlerde neler yapabileceğimize bize güç verecek kaynaklık edebilir.
Buradan sola döneceğiz dostlar. Ilgın'ı bitirip Akşehir güzergahına doğru devam edeceğiz. Evet, güneşte batırıyoruz bu vesileyle. Çıktığımızdan beri batıya doğru gidiyoruz. Çekimlerimiz malum. Biraz da belki görsel olarak sizi yormuş olabilir. Evet, Konya Ovası bitiyor. Artık yavaş yavaş yükseltiler başlıyor dostlar. Evet, bu yolun sonu İzmir'e kadar gidiyor.